Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Adana Portakal Çiçeği Karnavalı adlı bir oyun oynuyoruz. Birazdan arkadaşlar bu oyunumuz yüklenmeye başlayacak. Yükle diyor. Yüklendi mi acaba? Heh. Tamamdır, yüklendi. Evet, şöyle oyunumuza girelim. İnternetimizi de kapatalım. Adana Portakal Çiçeği Karnavalı biliyorsunuz arkadaşlar 20 Nisan Adana Portakal Çiçeği Karnavalı oyununu bilmiyorum, bir keresinde arkadaşım oynamıştı, ben de oynayamadım. Bunları arkadaşlar kabul edelim. Sonra buradan nereye gireceğiz, bekle. Oyuna giriş diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Subway Surfers gibi aynı. Böyle şu anda arkadaşlar Büyük Saat Kulesi'nin tam önündeyiz. Evet, şu anda Taş Köprü'nün oradan. Nereye geldik lan biz? Burayı bilmiyorum ben. Ha, Adana'da kaybolduk. Adana'da kaybolduk lan. Allah. Tekrar oynayalım. Tekrar oynamaya başladık. Hop. Taş köprünün oradan döneceğim ben. Ya. Ya bak hep kaybediyorum ya. Karnaval ödüllerine bakalım. <coughs> Evet. Şu anda yine arkadaşlar Büyük Saat'in oradayız. Subway Surfers'ın bildiğiniz kopyası arkadaşlar. Sadece Adana'da. Ya, Taş köprünün oradan döneceğim. Heh. Şimdi Adana Portakal Çiçeği Karnavalı'na geldik. Bu arada arkadaşlar isterseniz Google Play Store'a Adana Portakal Çiçeği Karnavalı yazarak bu oyunu indirip siz de oynayabilirsiniz. Bakın buradan otobüsler geçiyor gördüğünüz gibi. Abi şurada para vardı ya. Hop. Sadece belirli belirli karakterler alabiliyoruz. Lan bildiğin Subway Surfers'ın kopyası lan.
Karakter değiştir. Bu hiç güzel değil. Bu da hiç güzel değil. Yok aslında ya bence. Ha, yeter. Tamam. Lan nereden çıkacağız? Oğlum çıkamıyoruz. Lan çıkamıyoruz oğlum, buraya girdik be. Ya arkadaşlar sırf bir daha gireceğim ya. Sırf illa bir daha gireceğim. İlla bir daha gireceğim. Neyse. Yine biz arkadaşlar Subway Surfers'ta da hani 2 çarpı 2 vardı ya. Bunda da çarpı 2 var. Kızılay'ın oradan dönmeyeceğim. Taş köprüleri ben niye bileyim ki? Hop. Biliyorsunuz arkadaşlar Adana'nın tarihi yerleri çok güzeldir. Büyük Saat Kulesi falan. Hop. Şöyle gidelim. O biraz daha para topla. Şu anda arkadaşlar herhalde bir caminin oradayız. Bu cami neresi ben de bilmiyorum. Benim tarih bilgim o kadar güçlü değil. Tarih bilgim. Ya o iki çarpıyı almayacağım ya. O işte o iki çarpıyı almayacağım. Onu aldım mı kaybediyorum. Niye bu? Aha. Büyük Saat Kulesi arkadaşlar biliyorsunuz ki her gün şöyle ötüyordu. Saat 12'de. Ban ban. Lan oğlum niye buradan döndük? Ha burası en zor yer ya. Niye buradan döndük? Ya. Ha bak işte bizim taş köprünün oradan dönmemiz gerekiyordu. O zaman şuradan. Sadece arkadaşlar bir de müzik farklı. Subway Surfers'ın kopyası bildiğin ya arkadaşlar.
Adana'nın kebabı meşhurdur. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Kebabından yiyek mi? Kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler. Kardeş kalk gidek. Neyse. Biz devam edelim. Abi işte o ikisi. Ya. Abi illa almak zorunda mıyım ya onu? Arkadaşlar ben delireceğim ya. Evet, portakal çiçeği karnavalına girdik. Buradan otobüs geçiyor. Bu otobüse çarpmamız lazım. Ulu Cami. Yok ya, ne Ulu Cami'si? Ulu Cami neredeydi hatırlamıyorum. Şanlıurfa'da mıydı? Hop abi işte kazanacağım. Yapacağım. Hop evet arkadaşlar geçiyoruz. Subway Surfers gibi arkadaşlar, bu oyunun da sonu yok. Hop, çok hızlıyız. Abi bizim böyle gitmemiz lazımdı. Nanat nanat nat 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 nat. Aha da kaybettik. Ya arkadaşlar ben bu oyundan çıkacağım. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelin, videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar 600 abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen arkadaşlar herkes abone olup like atmayı unutmasın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.